Sen ölümsüzsün. Cennet yarın.
Heyecanlı duruyor. Başarabilir mi dersin?
Mr. Bakır, biz önlemimizi aldık. Bir, eğer çarpışmanın şiddeti yetersiz kalırsa uzaktan kumandamız var. İki, hevale verdiğimiz ilaçla bir fil bile ateşli bir militana dönüşür. Ve üç, maksat TC'ye karşı yapılan bir eylem ve bunun gazetelere yansıması.
Ne kadar güzel konuştun ya. Ha, ne kadar güzel konuştun. Hadi gidelim, hadi yürü.
Halis niye aramadı hala ya?
Gir.
Komutanım.
Söyle Taner.
Komutanım, Batı Kule'den bildirdiler. 1-2 kilometreden bir araç yaklaşıyormuş.
Ha, inşallah Hamza'dır ya.
Taner, sen yine de Poyraz'ı hazır tut. Ama hareket için emrimi bekleyin.
Emredersiniz komutanım.
Bu gelen Hamza mıdır dersin başçavuşum?
Vallahi hastaneden kaçtıysa, bu saate de buraya araba geliyse olabilir Teğmen'im.
Siz aracı orada durdurun çocuklar, kapıya yaklaşmasın.
Emredersiniz komutanım. Aracı durdur. Farları kapat. Aracı durdur.
Osman koşun!
Koş al onu. Dur! Dur! Dur!
Mr. Bakır, ilacı az tuttu galiba. Herif yapamadı, kaçıyor.
Uçur şunu. Uçur şunu. Ulan.
Poyraz hadi! Ahmet! Ahmet!
Dur! Dur kaçma dur!
Söyle oğlum söyle.
Hamza araçta yok komutanım.
Tamam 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 oğlum.
Komutanım.
Poyraz! Öldürün!
Hakan! İndir!
Yarın gazetelerde okuruz artık ha?
Gidip içelim bari.
İçelim.
Amerikan mı Rus mu?
Ulan. İkisi de be. Hadi yürü.